Değerli emekçi dostlarımız, bugün sizlerle çalışma hayatımızda var olan kazanılmış hakları ele alacağız. Kazanılmış haklar, çalışanların ve bireylerin yasal, toplu sözleşme veya geleneksel uygulamalarla elde ettiği ve geriye dönük olarak değiştirilemeyecek haklardır. Sendikal mücadelede en önemli dayanak noktalarından biri de budur. Kazanılmış hakların genel tanımı. Bir kez elde edildikten sonra bazı hukuki istisnalar hariç geri alınamaz ya da kötüleştirilemez. Çalışanlar açısından toplu iş sözleşmesi, yasa veya yönetmeliklerle belirlenir. Bazı hukuki istisnalar hariç işveren veya hükümet tek taraflı olarak değiştiremez. Eğer bir hak belli bir süre boyunca uygulandıysa yerleşik hak kabul edilir ve devam ettirilmesi gerekir. Kazanılmış haklara örnekler. Çalışma hayatı ile ilgili haklar, iş güvencesi, kıdem tazminatı, maaş ve ücret hakları, çalışma saatleri, mesai ücreti, ikramiyeler ve yan haklar, izin hakları. Sendikal haklar, toplu iş sözleşmesi hakkı, sendikal örgütlenme hakkı, grev ve toplu eylem hakkı. Sosyal güvenlik ve emeklilik hakları, emeklilik hakkı, sağlık sigortası, işsizlik maaşı. Hukuki haklar, eşitlik ve ayrımcılığa karşı koruma, iş kazası ve meslek hastalığı tazminat hakkı, mahkemeye başvurmak. Kazanılmış haklar neden önemlidir? Çünkü işverenler ve hükümetler zaman zaman bunları geri almak veya kısıtlamak isteyebilir. Sendikal mücadele çoğu zaman kazanılmış hakları korumaya dayanır. Bir hak geri alınırsa bir daha kazanmak çok daha zor olur. Bu yüzden sendikaların en büyük görevi sadece yeni haklar kazanmak değil, mevcut hakların geri alınmasını da önlemektir. Sağlıcakla kalın.